Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan nasıl gözlük yapılır, origami nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi kağıttan önce nasıl yapılır hemen başlayalım. Bir tane A4 kağıdıyla neler origami yapılabilir? Birkaç tane şeyler var ama onları daha sonra video atarak göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi önce gözlük yapacağız bugün. Hemen göstereyim. Bu taraf var ya, şu uçla bu ucu birleştiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle tam gelecek bir şekilde, evet. Tam bu şekilde yapıyoruz. Sonra bakın, görüyor musunuz? Evet. Bu şurayı çekelim. Bu tarafla bu tarafı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen birleştirelim. Tam uyacak zaten birbirlerine. Hop. Bunları şu anda bir şey için şekil oluşturuyoruz aslında. Gözlük yapabilmemiz için. Şimdi bunları açıyoruz şöyle şu şekilde. Evet. Şöyle bir çarpı oldu, görüyorsunuz. Şimdi burayla bir tane böyle kapatacaksınız şu üst tarafına. Yani şu şekilde katlayacağız. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Yani burası var ya, burayı şöyle bir katlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle üstüne doğru bir katlama yapıyoruz. Aynen böyle. Evet. Evet, aynen böyle şekilde oldu ya. İyi katlıyoruz. Şimdi burayı şöyle ortadan katlayarak tam bir şekilde katlıyoruz. Bunu da böyle tam bir şekilde katlıyoruz. Ve son bir defa şöyle bunu katlıyoruz ve evet, şu anda aslında gözlüğümüz bitti. Şöyle. Şurayı biraz daha düzgün yapalım. Daha güzel olsun. Daha iyi sonuçlara varmak için daha da güzel katlamamız gerekir. Aynen. Şimdi şunu şöyle tam eşit kalacak bir şekilde yapalım. Daha güzel olsun. Aynen bu şekilde. Evet. Son bir kez daha yaptık. Evet. Şöyle full katlayalım. Şimdi şu taraf var ya, bu taraftan şu şekilde katlayalım. Sonra bunun bu tarafından da buna şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Ve gözlüğümüz şu anda bitmiştir. Aslında bitmedi. Şu taraf var ya, şu taraf. Şunu şöyle şu şekilde katlıyoruz. Daha güzel gözlüğümüz gözüksün diye. Ve şu anda gözlüğümüz sona erdi. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane çok güzel gözlük yaptık. Bay bay.